Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Basically abi uzay gemisinden kaçış öz ordu guard yazıyor. Neyse biz play'e başlayalım direkt. Bu ne? Ulan bu ne ya? Aha. Oo, kazma çıktı. Abi kazma falan çıktı bu arada. Bu ne? Biraz değişik ya. Çok değişiklendim biraz. Bak. Neyi kıracağız? Bu ne? White Night. Bir şey mi oldu şimdi? Spawn point çekmemizi istiyor galiba. Tamam, çekelim o zaman bir spawn pointimizi bir. Tamam. Nereden gideceğiz? Burada giriş yok. Kapı yok. Yine. Aa bak. Abi hık çıkarıyorum diyeceğim. Bu ne? Uzaylı mı? Ne? Yo diye mi? Neyse tekrardan başlattı bizi. Aşağıya düşünce ölüyoruz. Tamam, buna bir ben şöyle basayım. Tamam, bastım. Ne oldu bilmiyorum ama buraya geçilmiyor. Şunları atalım ya. İşimize yarayacak. At şunu. Çok güzel bir map bu arada ya. Gerçekten. Ya yine bunlar gelecek elimize zaten. Kır şunu. Bunları da atalım. Çünkü bunlar işimize yaramayacak abi. Ana. Neyse. Bu ne şimdi? Ne? Dakika dakika. Bir şey yazıyordu. Prison 5. Abi! Ne yapıyoruz? Uzaylı geldi. Oh, ve uzaylı öldü. Bunu nereye koyacağız? Neyse atayım şunu. Bu işimize yaramaz çünkü bence. Kazmayı da zaten buraya kıracağız. Almayacağım tabii ki de oradan bir şeyi. Ne çıktı? Lever. Şalter. Bakalım K. Anahtar. Anahtar özelliği neymiş? Sponge blokmuş. Yani şunu koyacağız. Oo, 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 oo. Bu ne? Bu ne? Abi ben niye böyle <laughs> yapıyorum ya? Abi şöyle koyup, ah bak. Tamam. Ya bunu biliyorum. Şimdi 5 saat aramaya gideceğiz. Bekleyin. Ben bunu arayamam abi 5 saat. Bu ne? Lan bu ne? Tamam, burası kırıldı ve geçtim. Prison 3'müş bu. Hapishane 3. Aç. Abi!
Ne? Ama imkansız. Ya benim attıklarım gelecek şimdi. Abi burada bir sürü guard var. Ya abi neyse, bunları böyle böyle öldüreceğiz mecburen çünkü tamam. Mecburen 5 saat bunlarla uğraşacağız. Ama tamam, burada öldürürüz biz. Bir sürü abi, bir sürü uzaylı var. Bir tane kaldı. Üç tane kaldı. Üç tanesi geldi ya. Lan ölüm kılıç kırılacak. Üç vuruş daha önce ölüyorlar. Burada ne var? Boş. Bir uzaylı kaldı. Abi abi abi. Ya abi bunlar geliyor. Oo, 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 bu ne, bu ne, bu ne? Bu ne? Ya bunlar çok hızlı. Bak bak bak, koşa koşa geliyor. Selam. Abi ben selam diyorum bak. Selamun aleyküm bile demiyorsunuz ya. Aleyküm selam söyleyin lan. Abi bak bak bak, geliyorlar bak. Bak bak bak, geliyorlar. Hem de koşa koşa uzaylılara bak ya. Gerçekten uzaylı abi, bunlar çok hızlı. Tamam, öldürdü. Bir tane kaldı. Gel gel, sen de gel kapışalım. Elle mi kapışsam lan seninle? Gel. Böyle seni elle döverler. Ne çıktı? Şantel. Bunlar gereksiz şeyler. Atalım, tamam. Ama spawn point olması lazım. Nerede? Çekti mi spawn point? Çekmediği bize spawn. Burada uzaylı what? Wow, you get here demiş. Ama bu ama şey Sponge. Burası Explorer kodu açıyormuş. Burada ortada bir şey var. Neyse, burayı açacağız. Ben bir şunu bu Oldu. Bu ne? Burası görünmez. Buradan mı gideceğiz? Launch. Aa, basmam ben. Basmam bu arada. Niye basayım ya? Spawn point de çekemiyorum. Mecbur bastık. Ne oldu? Bitti mi? Ana bitmiş. Lan bu kadar kolay mı bitti? Oha, ama uğraşmış ya. Neyse o zaman bay bay arkadaşlar yapıyoruz. Bay bay arkadaşlar.